Merhaba ji we re gelê Ercişê. Merhaba ji we re berxwedarê Geliyê Zilan. Merhaba ji we re dayikên delal. Merhaba ji we re ciwanên rêhevalê min. Ez sernavê rêxistina H D P bajarê Wanê we bi dil û can silav dikim. Ez dibê hûn bi xêr hatine, ser sera hatine, ser çava hatine. Saygıdeğer halkımız, çok kez Erciş'e geldik. Erciş her daim üzerine düşen görevi yapmaya şimdi de devam ediyor. Bugün de burada bu güçlü karşılamanız, bu coşkulu karşılamanız yine de üzerinizdeki görevi yaptığınızın göstergesidir. Biz de elbette Halkların Demokratik Partisi olarak, onun yöneticileri olarak, onun öncüleri olarak sizlere her daim layık olmanın mücadelesi içinde olacağız. Saygıdeğer halkımız, biliyorsunuz önemli bir sürece giriyoruz. Seçim sürecine giriyoruz. Seçim sürecine girerken hepimize önemli görevler ve sorumluluklar düşüyor. Artık durmanın zamanı değil, çalışmanın zamanıdır. Onun için bugün bu alanda Erciş'te seçimimizin startını veriyoruz. Bir demokrasi evinin, bir mücadele evinin, bir özgürlük evinin kapısını bugün açacağız. Halkımızın hizmetine sokacağız. Ve bu evden bütün Erciş halkına gideceğiz. Onların oylarına talip olacağız ve kazanacağız. Onun için bu azminizi, bu kararlılığınızı görenler elbette gün gittikçe partimize de saldırmaya devam ediyorlar. Elbette genel olarak sürece ilişkin eş genel başkanımız uzun uzun değerlendirme yapacak. Ama ben dün Van'da bize dönük saldırgan değerlendirmeler yapan A K P Van Milletvekili adayı Burhan Kayatürk'e ilişkin bir şey söylemek istiyorum.
Şimdi dün Van'a gelirlerken bir ilgi görmediklerinden, alaka görmediklerinden, siyasetlerinin boşa çıktığını görmeden diyorlar ki Van'da yarattıkları politikanın sonucunda kendilerine tepki gösteren halkın H D P'ye mal ediyorlar. Şimdi Erciş'te yağmur yağıyor. Kendileri buraya geldiklerinde yağmurdan dolayı biriken suya düşseler bile dahi bizi sorumlu tutacaklar. Kendileri, kendileri şunu görmüyorlar. Demiyorlar bizim politikalarımız sonucunda halk bize tepki gösteriyor. Onun için H D P bir şiddet partisi değildir. Biz her yerde, her meydanda bunu söylemek zorunda değiliz. Ama hala, hala farklı bir yöntemle oy almak isteyen anlayış bunu görmüyor, bilmiyor. Bize, bizi şiddetle itham edeceklerine dönüp kendi kirli politikalarına bakmalıdırlar. Ama anlaşılıyor ki, anlaşılıyor ki, anlaşılıyor ki A K P'nin içinde bir şiddet politikasını örgütleyip ve bundan H D P'yi baraj altında bırakmak isteyip sonra da oy almak isteyen bir anlayış ortaya çıkmış. Bu da A K P Van Milletvekili de o ekibin içinden biri oluyor demek. Ben tabii ki fazla sözü uzatmadan seçimlere ilişkin de bir şey söylemek istiyorum. Değerli arkadaşlar, geçen gün Van mitinginde de bir şey söyledim. Bugün burada farklı bir şey söylüyorum. Biliyorsunuz iki bin on bir seçimlerinde eş genel başkanımız Sayın Selahattin Demirtaş Hakkari'de milletvekili adayı oldu. O Hakkari'de milletvekili adayı olurken seçim sonucunda üç tane, üç tane milletvekilinin üçünü götürdük. Şimdi Van'da iki bin on beş seçimlerinde eş genel başkanımız Sayın Figen Yüksekdağ Van'da milletvekili adayı. O zaman, o zaman biz ne yapıyoruz? Biz ne yapıyoruz? Biz Van'da eş genel başkanımızla beraber sekiz tane adayımızın sekizini de gönderiyoruz. Halk bunu söylüyorsa artık bize bir şey düşmüyor. Onun için Sevgili arkadaşlar, burada artık biz Erciş halkıyla bir miting yapmıyoruz. Bu alanda bulunan her yoldaşımız artık seçimin birer çalışanı, bu partinin birer yöneticisidir. Yolunuz açık olsun. Yolunuz açık olsun. Allah yar ve yardımcımız olsun. Zibana hamiye serkeftin. Hatıra.